Türkiye'nin en milyoner kanalına hepiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Buğra.
Ben Derya.
Bugün gene <laughs> kasa çok iyi değil mi gençler? otuz bir bin T L'lik bir kasayla neredeyiz aşkım?
Sweet Bonanza'dayız.
Ne yapacağız?
Ya buna yeni bir kelime bulmam lazım.
Sweet Bonanza'yı balyozlayacağız o zaman arkadaşlarım.
Milyoner olacağız. <laughs> Aynen öyle.
altı bin T L'lik ilk satın alımımızı yapıp oyunumuza geçiyoruz conalar. Siz de şimdiden bize destek vermek istiyorsanız ne yapıyorsunuz?
Videoyu beğeniyorsunuz.
Kanala abone oluyorsunuz canlar.
Bildirimlerinizi açıyorsunuz.
Bu sayede bize destek oluyorsunuz. Biz de sizlere şimdiden çok çok teşekkür ediyoruz canlar.
Aynen öyle. Güzel. Karpuz da vereydin. Olsundu.
Şimdi bugün gene aynı ideal kasamızdayız arkadaşlar. Geçenlerde bir iki video yaptık otuz bin T L'lerde.
Evet.
İdeal kasa olarak otuz bin T L'yi belirledik kendimizce. Hani bu yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu bana bu rakam uygun geldi. Ee, güzel. Hani ödemelerini falan temiz alıyorum. O yüzden gene bir otuz bin T L deneyeceğiz. Bakalım jelibon geliyor.
Jelibon.
Oy. Güzel bir çarp lan.
Geliyor.
Güzel bir çarp lan.
Çarpan gönder.
Mız ver lan.
Hadi muz ver. Çarpanı da yolla yavrum.
Eh be oğlum. Eh. Neyse olsun güzel.
Aa.
Bir yedi bin güzel. sekiz iki yüz güzel.
İyi. Alımı da çıkarttık.
ikiye katladık çiçek. Ee, ne diyordum? Ha, bu tutar bizim için güzel arkadaşlar. Güzel ödemeler aldık bu tutardan.
Evet.
Bakalım bugün de aynı performansını devam ettirecek mi? Yoksa zor mu olacak?
İnşallah hocam.
Ona bakacağız.
Yu yu yu. Aman aman aman. Aman.
Yani şimdiye kadar fena gitmedi.
Evet.
Yalana gerek yok. O yüzden böyle şansımızı bir daha bir denemek istedim.
Gitmedi.
otuz bin T L'ye bir şans daha veriyorum canlar.
Ver.
Şöyle gene küsuratını attım. Ana kasamız içeride neredeyse yedi bin T L'lik alımla devam ediyoruz canlar.
İyi yaptın. İyiyim. Devam ki. W'li olan.
Bugün gözümüz yükseklerde.
Yine gözümüz. <laughs>
Güzel.
Karpuz verseydim. Falan falan.
Yani.
Ama kesme yavrum.
Yani. Geçen bu kasayla oynadığımızda yüz bin liranın üzerine çıktık. yüz on sekiz miydi?
Evet.
Hatırlamıyorum tam rakamı da. yüz bin liranın üzerindeydi. Şimdi gene o zaman bugün de bir iki yüz bin liranın üzerine zorlayalım mı?
Tabisi.
Hadi bugün o zaman iki yüz bin lira üzeri hedef koyduk canlar.
Rekor kırmaca.
iki yüz bin lira üzeri koyup en büyük vurgunumuzu yapmaya çalışacağız Sweet Bonanza'da. Bakalım tabi. Bu biraz da şansla alakalı.
Şans bebeğim.
Artı yüzümüze güzel bir güzel, tatlı bir money back geldi burada son el. Son spin zaten koyuyoruz.
Yok.
Güzel. Money back'imizi attık. E, ufak bir kar koydu. Gene şöyle büyüttüm bir tık.
Ne yaptın?
Merdivenle devam ediyoruz canlar. Merdivenin üçüncü basamağındayız Fiko'cum.
Evet bakalım neler olacak. Küçük çocuğumuz bize. Oy oy o neydi o neydi?
Oy! O ne oğlum? O ne oğlum?
Çok iyisin. Yalnız çarpan atman lazım.
O nasıl bir açılma lan? Oraya yüz x attığını hayal etsene.
Ah çok güzel olurdu.
Oy.
Ama bu da güzel güzel.
Oy. Güzel. Bir kasa daha çıktı. Güzel oğlum.
Çok güzel.
Tam net kar olarak bir kasa parası çıktı. sekiz spin daha var.
Süpersin.
O değil on numara. O nasıl bir takla be?
O çok güzeldi ya.
Kalp artı jelibon.
Çok iyiydi o.
Vay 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 aga. Harbiden.
Elma da verirsen.
Oğlum gerçekten bu çılgın bir şeydi. Bak bu sürekli başa gelecek bir şey değil ha.
Evet, bu çok iyiydi.
Bu çok ne derler?
Çılgındı.
İstisnai bir durum. Gerçekten.
İstisnalar kaideyi bozmaz bebeğim.
Vallahi çok güzel taklaydı ya. İlk defa görenler beğensin.
El kaldırsın. <laughs>
Asla Sweet Bonanza'yı yok etmem diyenler de yorum yapsın.
Yok ya. Ee, konuşamadım.
Güzel beş yüz atma. Gene sekiz spin var. kırk iki bin liradayız.
Hadi bakalım.
Çok güzel.
Çok temiz, çok rahat.
Çok güzel, çok güzel. Şu an bile kasa yetmiş iki bin T L Fiko.
E daha ne olsun?
Gene kalp. altı kalp.
Gelir mi?
Bilmiyorum, gelebilir.
Ya jelibon verseydi belki.
Gelmedi. Olsun, güzel ya. Ben, ben rahatım şu an.
Çok güzel.
İçimde gönlümde rahat. Sağ olsun Bonanza'cım yüzümüzü biraz da olsa güldürdü bugün. Güzel.
Aynen öyle.
Karpuz oğlum. Olsun. Burada da çıtır bir ödeme alırız.
Bu da iyi. on altı x aldık.
Güzel.
Güzel. kırk yedi yaptık.
kırk yedi dört yüz. Güzel. Kasa toplamda çok güzel bir yere ulaştı. Erik geliyor.
Çok güzel ulaştı.
Güzel. Şimdi üzüm karpuz oğlum.
O yüz x geldi ama kesme ya.
Ama güzel bir yere atsana be oğlum be.
Olsun olsun.
Olsun, bu da çok iyi. Bu da çok iyi.
on altı aldık buradan da.
E kasa yüz oldu Fiko.
Maşallah de.
Maşallah.
<laughs>
Üzüm ver, karpuz ver.
Üzüm.
Şimdi jelibon mavi.
Mavi, jelibon. Olsun olsun.
Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel.
Kasamız doksan dört bin T L oldu canolar.
Daha ne olsun.
Gene şöyle büyütmecelere devam. Biraz daha büyüteceğim ama.
Büyüt aşkım.
on iki.
Yeter.
Sevdiğimiz favori rakamlardan biri. Şöyle bir yüz binin üzerine atalım. Büyük büyük deneyeceğim. Maksat iki yüz bin, üç yüz bin, dört yüz bin, beş yüz bin artık her neyse. iki yüz bin üzerinde ne yapabiliyorsak yapmaya çalışacağım.
Ne kadar gelirse.
Olursa olur, olmazsa canı sağ olur. Bu kasayı çok fazla eritmeye çalışmayacağım. yüz bin alt taban gibi belirleyelim.
Evet.
Ee, böyle bu şekilde oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Elimizdekinden de olmayacağız rekora giderken. Sağlıklı, dikkatli, güzel, emin adımlarla yürüyüp alnımızın akıyla çıkmaya çalışacağız conolar.
Temkin adımlarla.
Yani şuradan bir seksen ile altmış ile bile ayrılsam benim için okey.
Benim için de okey.
Yani on dakikada otuz bin lira kazandım der, oturur keyfime bakarım.
Ve çok güzel ekranlardı.
Ekranlar süper. Ve yani kaçıncı el bu?
Muazzamdı yani. Diyecek hiçbir şeyim yok.
Ya hala zarar yazmadı.
Maşallah de.
Kayda değer bir zarar görmedik.
<laughs> Maşallah de.
Gene kalp altı tane.
Reis gösterme, ver bize. Öyle olmuyor. Gösterme yani.
Şimdi bir money back atması lazım. Ya ödemezsen de canın sağ olsun, sıkıntı yok da. Ödeyeceğini ödedi zaten yani daha.
Olur ya.
O yüzden çok bir şey diyemem.
Evet.
Kardan zarar olur da.
Tabii.
Bir çarpan ne ya? Ya güzel.
Olsun. Olur. üç bin lira zarar.
Normal.
Okeyim ya. Gerçekten okeyim canlar. on iki binden gene zorlamaya devam ki.
Devam.
Ya aynı rakamdan zorlamamın sebebi on iki zaten büyük bir tutar kendi başına.
Evet.
Çok yüksek alıp kasayı eritip risk almak yerine küçük küçük istediğim tutarlarda, sevdiğim tutarlarda ve büyük tutarlarda zorluyoruz.
At buraya bir tane daha X.
Kasa büyüdükçe tutarı da büyütürüz.
Hadi.
Güzel oğlum.
Güzelsin. Çok güzelsin. Kaç?
Güzel.
otuz.
Güzel güzel, otuz dokuz çarpan çok iyi.
otuz dokuz. Çok iyi.
Çok iyi, güzel.
yirmi. Çok iyi.
Şöylece kasa yüz bin liranın üzerine kendini attı an itibariyle ve spinimiz de var.
Süper. Çok güzel oldu bu.
Bu nasıl bir ekran lan?
Of. Beşlerin
Her şey patlayacakmış gibi geldi ama hiçbir şey patlamadı.
hiçbir şey patladı. Uzatma da vermedi.
Ölüm. <laughs> Ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi.
Ama kimse ölmedi.
Şimdi mavi muz oğlum. Güzel. Şimdi muz geldin.
Muzu da ver. Harikasın. Karpuz, erik.
Erik belki güzel.
Oy çok güzelsin.
Elma bir şey oğlum. Elma çok zor gerçi. Tek tek almış ama uzatma ve on bin lira çok iyi.
Ama uzatma aldık. Çok iyi.
yirmi bin lira da burada yazdı Fiko.
Daha ne olsun?
Vallahi fişek gibi oyun.
Harika oldu bu.
Oyun akıyor abi.
Harika.
Yağ gibi. Akıyor.
Aynen öyle. Süper oldu.
Oyun bugün gerçekten çok güzel. Son zamanlarda gördüğüm en güzel tablolardan biri gerçekten bugün canavar.
Ben o bin e, liranın döndürme tablosundayım hala. O kalpler bilmem ne.
Hmm. Jelibon kalp kombosu.
Üf çok iyiydi o.
Oraya yüz x düşseydi var ya, bitmişti.
Of. Bitmişti. Oyunu çökertmiştik yani hani.
Bitmişti. Bir sene yoktum piyasada.
<laughs> Bir sene knockout'tuk.
Bir sene yok olurdum aga. Ne kadar veriyor? bin sekiz yüz sıfır çektiğin zaman milyon sekiz yüz, bilmiyorum, matematiğim yetmedi hiç.
Matematiğim yetmedi.
Bir gün, bir gün vurursak öğreniriz arkadaşlar.
Ben hesaplayayım mı? Bir, iki.
Sen parmak hesabıyla zor hesaplarsın onu.
Anca yıllar sonra falan hesaplarız.
Yani sen sonra hesaplayana kadar biz muhtemelen bir öyle bir vurgun yaparız.
Tüymüş oluruz.
Yani öğreniriz gerçek rakamı. Güzel.
Güzel. Buradan da otuz üç aldık.
Boş döndü ama sıkıntı yok.
Çok iyi.
Kasamız yüz binin üzerinde conular. Gayet iyi durumdayız. Büyütme zamanımız geldi. Böyle bir on beşten devam edelim.
Mantıklı. Mantıklı şekerim.
Dediğim gibi yüz bin alt taban.
Aynen.
yüz bine doğru böyle yüz binin altı üstü, üç altı beş üstü bu şekilde rolantide ilerleyeceğiz. Dediğim gibi tamam rekor istiyoruz ama rekor içinde ne derler? Hani bir şey yaparken bir şeyden de olmak derler ya, o deyimi unuttum.
Evet. Ona gerek yok.
O sözü unuttum. Siz artık yazarsınız.
Anladım ben dediğini. Göz yaparken kaş çıkarmayalım.
Yok yani bir şey der, bir şey yapmaya giderken bir şeyimden oldum falan derler ya.
Mavi. Çok güzel o.
Güzel güzel tablo.
Güzel gene.
Oyun gerçekten akıyor bugün ya.
Maşallah. Tü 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 tü. Aferin sana küçük çocuğum.
Güzel güzel oğlum. Oyun bugün gerçekten güzel Conolar. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Discord'da da yazıyorlardı ama.
Evet.
İyi kötü falan diye. Gerçekten dedikleri gibi varmış.
Söylemişlerdi.
Hani yani ufak dediğim beş bin lira ama olsun, tolere edilir.
Edilir.
Kasamız iyi durumda, ben gene büyüteceğim Fiko bu arada.
Büyüt aşkım.
Şöyle bir yirmi bin. Biraz alt tabanı çiğnedik ama olsun.
Evet, bir de bunu görelim. Olsun.
Büyük aldık.
Büyük öder belki.
Büyük vururuz belki. Şansımızı şöyle bir de deneyelim. Şöyle bir kasayı yükseltsek aslında bir elli bin, elli bin lira alım istiyorum yani.
Çok güzel olur. Oo, çok güzel olur. Öyle vururuz.
elli binde düşsene, az önceki kalp jelibon kombosunu elli bin T L'de düşsene.
Üf.
Üf.
Çok iyi olurdu.
Yerdik var ya, manyak olurduk Fiko.
Çıldırırdık.
Öyle. yirmi bin lira neden boş dönüyor?
Yapma yavrum bak. Ne olursun. Bu kadara kadar güzel oynadın.
Şimdi eriği verdin, karpuzu veriyorsun, maviyi veriyorsun.
Yapma. Karpuzu ver. Maviyi ver. Harikasın.
Maviler çok fazla geliyor ya.
Evet ya. Çok iyiydi.
Jeli.
Gelmedi.
Nerede jeli oğlum?
Olsun. on dört çarpan kaç verdim buradan? on bir.
on bir. Olur.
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 Olur. Ama biraz daha oynaman lazım. Hadi çocuğum.
bin üç mü kalmış?
Evet. iki.
Hmm, sıkıntı.
Muz karpuz. Yok.
Oğlum be.
Oradan bir ses geldi. Hiç yok.
Ya şimdi ufak zararları tolere ediyoruz dedik de ya bu kadar da abartmasak mı? Ha?
Yapma ne olur.
Zarar vermesek mi birbirimize bu şekilde?
Ne olur yavrum çocuğum.
Bu şekilde birbirimize zarar vermeyelim bence.
on dört.
Kasa düz yüz. Aynısından.
Devam et.
Aynısından bir adet.
Devam ki.
Ya seksen K bile okey.
Ya okey de üstü neden olmasın?
Gerçekten okey ama rekor diye yola çıktık. Yani
Ondan geri dönmek istemiyorum ben de.
bence de. Yani şuraya devam etmesi gerekiyor artık. Bir şeyler yap ki
Biz de mutlu olalım. Bizi izleyenler de mutlu olsun.
rekor denememizde bizi yalnız bırakma canım benim. Hadi bakayım.
Hadi yavrum. Hadi çocuğum bak sana o kadar sevgi ve ilgiyle bağlıyız.
Karpuz. Mavi. Hadi boşlukları mavi gene.
Güzel.
Ama çar çarpan da yok ya birader.
Muz. Çarpan vermen lazım. On.
Bir de jelibon gelse.
Dur bakalım onu çıkarttık. beş spin var. Ne olacak?
Güzel bir takla lazım.
Çok güzel bir takla lazım hem de.
Güzel bir takla lazım buraya.
Yapma yavrum hadi.
Hadi oğlum boş dönme artık be paşa. Son spin güzelliği be. Az zarar yazdı. doksan beş K. Yine otuz alıyorum.
Git aşkım ya. Ha.
yüz dedim altmışa.
İyi yaptın. Gelecek. Gelecek. Enerjimizi ve sinerjimizi bozamaz. Gelecek. O buraya gelecek.
Allah Fiko bir tık can sıkmaya başladı. Yalana gerek yok da.
Yok yok üzümü ver. Güzel oynuyor.
Jelibon atarsa çok güzel olabilir her şey ama.
Güzel jelibon da gelir. Da gelmedi. İyi.
iki K takla yirmi iki çarpan yirmi iki K güzel.
yirmi iki. Güzel. Güzel. Çok güzel.
Bir on iki daha koyarsak üstüne money back yapacağız.
Onu çıkartırız. Evet. Yavrum yirmi beşleri oraya atma. Oyna burayı.
Erik.
Erik de ver. Mavi de ver.
Güzel. Mavi ya da yeşil ya.
Olsun, güzel, bu da güzel.
yirmi.
Money bag'imizi attık, güzel.
Güzel. Çok güzel oldu bu.
Karını da koyduk. iki bin dört yüz lira yetmez ama altı spin var. Hadi oğlum.
Hadi yavrum jelibon.
Jelibon geliyor yukarıdan.
Geldi.
Üzüm gelecek, sonra çarpan.
Gelsin.
Güzel.
Güzel. Bir tane daha çarpan yolla.
Şimdi muzu veriyorsun, erik mavi oğlum hadi.
Hadi. Oy çok güzelsin.
Güzel. Yeşil şimdi. Aa, yeşil tekte kaldı oğlum.
Oo yapma.
Ama iki K takla güzel.
Çok güzel. Çak çak çak.
Güzel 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 güzel.
Süper süper. Süper oldu bu.
seksen dokuz K beş spin var. Ha, yapma.
Ay. Ay Buğra.
iki bin liraya neden atmadın ki o yüz x'i? Bu arada iki bin lira yüz x gelse
Ay. Uzatma verdi.
iki yüz bin liraya.
Of.
Ben hala oradayım biliyor musun? yüz x gelse kaç para?
Ya aşkım dur şimdi şu an buna odaklanalım. Onu da hesaplarsın. Karpuz, erik.
Karpuz elli geldi.
Hii, elli geldi.
elli geldi. dört yüz liraya geldi. Olsun, olsun, olsun.
Olsun olsun güzel. yirmi bir.
yirmi de buradan yüz on, yüz yetmiş K şu an kasa Fiko.
Harika. Çok iyi oldu.
Çok güzel.
Bu çok iyi oldu.
Bu ilaç oldu. Şimdi elli binlik alıma başlayabiliriz ufaktan.
Allah'a çok çok iyi oldu. Hazır mısın?
Ben hazırım. Sen?
Ben de hazırım.
Nefesim kesildi.
<laughs> Muz, karpuz.
Mavi. Hadi oğlum. Güzel. Hadi muz karpuz.
Çarpan, çarpan ne olursun çarpan.
Biraz çarp be. Biraz çarp be oğlum be.
Yapma, yapma.
iki bin üç yüz takla be.
Ah ya ah.
Fiko yüz yirmi K.
Atsana oraya yüzü işte ya.
yüz yirmi K tekte.
Temiz, çok temiz, çok rahat, çok profesyonel.
Tekte.
İşte budur.
yüz seksen K kasa.
İşte budur be, işte budur. İşte aradığım cesaret.
İşte feraset.
İşte feraset.
İşte adamlık.
İşte budur.
Güzel güzel. Çok güzel oldu Fiko.
Çok iyi oldu bu.
elli bine bu el mi alsak acaba? Çok büyük öde.
Ben de düşünüyorum.
Çok büyük ödedi.
Ama işte bilmiyorum.
Yanıltabilir.
Yanıltma olanağı yüksek.
Ne düşünüyorsun?
Hiçbir fikrim yok aşkım ya.
Al ben.
Nasıl yapsak?
elli K. Ya elli K alalım.
Ben hala o oyunun heyecanı at, hani atamadım açıkçası.
Şimdi ben şunu düşünüyorum. elli K alalım ama yüz otuz K kalacak kasa.
Evet.
Aslında alınır ya.
Evet.
Risk alınır. Ama şunu düşünüyorum. otuz beş aldık. Çok temiz ödedi.
Evet.
Ödemeyebilir. Riske alınır mı?
Alınır.
Tamam o zaman.
Hazır mısın?
yüz otuz binimiz içeride.
İçeride.
Hadi rekor.
İnşallah, inşallah. Hadi, hadi yavrum, hadi çocuğum.
Hadi rekor oğlum.
Hadi.
Hadi rekor oğlum.
Oynaman lazım. İndir üzüm.
Mavi şimdi.
Mavi, karamüni, karpuz, muz.
Güzel. Bayağı geldi mavi. Güzel. Devam. Muz ver, bir tane muz. Bir tane muz ya.
Yapma ya.
Çarpan çok iyi ama.
Çarpan kaç?
Sıkıntı yok.
Oy!
Güzel.
Çok güzel, çok güzel. İlk alımda çıkardık.
Güzel.
Süper.
Money back artı on bir. Güzel.
Çok iyi. Çok iyi oldu bu.
Çok güzel. Hadi oğlum ya.
Hadi yavrum.
Hadi iki yüz K üstü oğlum. yüz doksan bindeyiz. Hadi oğlum. beş yüz attı.
Uzattı.
Güzel.
Güzel, bu da iyi.
Hadi oğlum be.
Oynaman lazım. Hadi çiçeğim, hadi yavrum, hadi küçük çocuğum benim.
Hadi boş dönmeyelim.
Muz, karpuz.
Boş dönmeyelim lütfen.
Harikasın.
Erik.
Bir de çarpan.
Şimdi üzüm ve mavi oğlum. Oğlum be.
Çarpanı ne yaptın çarpanı?
Hadi yavrum, boş dönmememiz lazım.
Mavi. Güzel.
Güzelsin.
Devam. Devam dedim. Çarpan fena değil.
Güzel güzel. Oo, seksen beşe çıktık.
Çıktık mı iki yüzün üzerine?
Çıktık.
Vallahi çıktık. Rekor geldi.
Hadi. Geldi mi?
Geldi, rekor geldi.
Ciddi misin?
Geldi geldi aşkım. Şimdi yeşil lazım bize. Güzel.
Geliyor.
Bununla da iki yüzün üzerine bomba gibi, fişek gibi fırlarız.
Süper. Süper. Süper.
Şu an kaç? yüz otuz, doksan üç. iki yüz yirmi binlerde bir şey şu an kasa.
Şaka yapıyorsun.
Çok ciddiyim.
Dur, çok heyecanlandım, dur.
Çok ciddi canım benim.
Ama kesti galiba kendini.
İki spin hadi.
Hadi yavrum.
Hadi.
Karpuz.
Daha riske girmem bu arada, yeter.
Yok, girmeyelim.
Rekor dedik. Cıvkını çıkartmayalım.
Evet.
iki yüz yirmi dokuz bin lira.
Oy, çok iyi, çok iyi. Çak çak çak.
Bu iş burada biter.
Biter, biter dostlar.
Canlar biz burada bırakıyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.